Olarak bir şey vermeyen mod işte. Mod dandik olacağını tahmin ediyorum ya. Şimdiye kadar P U B G'nin getirdiği tek güzel mod bence ağır silah modu. Onun dışındaki hepsi dandikti. Dün ne prim yaptılar Nono'da sorma gitsin bra. Abi ya inanılmazlar ya. Hikayelerin, o postların yapmacıklıkları, o YouTube videolarının yapmacıklıkları. Ya inanılmaz sinirimi bozuyor ya. Koyuyorlar başına beş saniye amına koyayım işte on Kasım'ı anmak için bir şey. <laughs> Diye videolar amına koyayım. Neyse. Abi çok şey ya. Ya de ki ben saygı duymuyorum. De ki ben Atatürk'le ilgili saygı duymuyorum ya da ben antimilitaristim. Hiçbir görüşüm yok. Herhangi bir, bir siyasi görüşüm ya da savunabileceğim herhangi bir ee, vefa duygum yok dendi. Yok ben ekmeğimdeyim amına koyayım de. Anlayayım tamam mı? Ama böyle bir de böyle yapmacık yapmacık on Kasım paylaşıyorlar ya böyle kafayı yiyorum, bunu böyle götüme sokasım geliyor. <sighs> Abi inanılmaz. Ya post paylaşan görüyorum ya. Ben normal hesapları da takip ediyorum. Örnek veriyorum. Arkadaşım eskiden arkadaşımmış. Takipleştim birisi böyle post paylaşıyor. Kemalizmle ilgili bir şey duysa şurada ben Kemalistim diye gider amına koyayım. Paylaştığı postlara bak. Bugün mü buldun amına koyayım post paylaşacak yani? Bugün mü buldun o videoyu atacak yani? Her abi düzgün düzgün iş yapın işte. Saygı duyun, saygı. Bak örnek veriyorum. Oruç tutuyorlar tamam mı? Sen ateist olabilirsin. E, her şey olabilirsin. Sonuna kadar saygım var. Şu sesi kapatıp biz halledeceğim. Konuşmaya devam edeceğim. Her şey olabilirsin tamam mı? Ateist olabilirsin, agnostik olabilirsin, deist olabilirsin, Hristiyan, Yahudi hepsini olabilirsin. Yehova şahidi bile olabilirsin. Sorun yok benim için. Fakat birisi yanında oruç tutuyorsa sen şurada ham nam nam yemek yemezsin değil mi? Mantık budur. Ya da örnek veriyorum bir otobüstesinizdir, yan koltuğunda bebek var. Otobüste sigara içmek serbest. O otobüste sigara içmek serbest diye sen oturup bebeğin yanında sigara içmezsin. Bu bir hak değildir amına koyayım. Bu bildiğin ahlaki kuraldır yani. Bizim benim de demek istediğim bu. Yani Atatürk'ü sevmiyor olabilirsin. Ya da örnek veriyorum herhangi bir görüşe tabi olmayabilirsin. Ama yapılan şey mesela bir matem günü ise eğer ki bir ölüm yıl dönümünü kutlayan insanlar varsa ki sen de bunu göstermelik olarak yapıyorsan bile amına koyayım bazı noktalara da dikkat et ya. Ya bu şey gibi olmuş. Arkadaşlar Ramazan bayramınız mübarek olsun. Şimdi size mukbang videosu çekeceğim.
Ya o kadar absürt yani, anladınız mı? Çok çok absürt yani. Kardeşim burada sigara içmek yasak değil. Bunu içmek benim hakkım. E bebek var yanında, hakkım. Ya bunun gibi aynı o aynı terimler yani. O kadar aynı terimler. Hiç bu insanlar faşist abi. Yani şey filan değil, saygı duymuyorlar. Mesela benim var e, Atatürk'ün manevi kızıyla bizim konserimize geldiği bir dönem var. E, Türk Sanat Müziği Derneği'ne gidiyorum. Sene iki bin sekiz abi. Sene iki bin sekizde Ülke Hanım geldi. Atatürk'ün manevi kızı. İnanır mısın ne dedi biliyor musun? Ben daha o zamanlar on beş on altı yaşlarındayım. Dedi ki o kadar saygı duyuyorum ki dedi Türk sanat musikisine gönül vermene filan falan dedi. O zamanlar kolumda bu dövme de yok. Ben işte Atatürk'ü çok sevdiğimi, onun hakkındaki işte bütün filmleri izlediğimi, Nutuk kitabını okuduğumu filan falan anlatmaya çalışıyorum. Dedim ki işte yani çok seviyorum filan. Dedi ki öyle bir nesil geliyor ki dedi Barış dedi. Yaşı da bayağı var yani. İnanır mısın dedi. Mustafa Kemal Atatürk'e dedi bana aşık diyen bir nesil geliyor dedi. Yani ona ee, ya ağza alınmayacak terimleri kadına söyleyenler. Yani sen hiç der misin mesela benim manevi bir kızım olacak. Ben öldükten sonra birisi benim manevi kızıma gidecek ki seni e, e, Barış pedofildi. O yüzden dolayı seni evlat edindi. Bu kadar aptal bir nesil var. Bu kadar aptal bir nesil yani. Çok dikkat etmek lazım dedi ama ben gerçekten algılayamıyordum. Algılayamıyordum yani. O dönem on beş on altı yaşında algılayamıyordum. Şu an yeni yeni oturuyor biliyor musun? Çoğu o dönem konuştuğumuz şeyler, insanların bok atma çabası. Hani şey vardı ya İzmir depreminde Allah oradaki zındıklar yüzünden yeri yardı. Bütün herkes öldü. Müslüman olmayanlar. Lan sekiz yaşında kızın ne günah alacak? on yaşında kızın ne günah alacak? Yok, böyle konuşan orospu çocukları her zaman olacak. Yani bu beyinsizliğin üst seviyesi. Üst seviyesi yani. Yani dediği gibi chatte Remzi'nin küfür etmeye bile değmezler. Ama böyle insanlar var. Bir de daha kötüsü gizli faşistler. Bak bu gizli faşizmdir abi. Adam alır on Kasım'la ilgili bir şey paylaşır. Google'a şey yazar. Atatürk resmi, Atatürk portresi, Atatürk'le ilgili bir şey yazar Google'a. Alır onu hikayesinde paylaşır. beş dakika sonra yapmayın abi, yapmayın ya. Yapmayın gerçekten. Paylaşmayın amına koyayım ya. İ- İğreniyorum, midemi bulandırıyorsunuz amına koyayım. Ya o güne reklam almış, sponsorluk almış adam var ya. Ya yapmayın amına koyayım. Bir gün salın ya. Her şeyi salın.
Yok. Yok, yok. Abi her şeyden duyar kasalım, her şeyden şey yapalım. Ya ben hiçbirinin iyi niyetine de inanmıyorum. İyi niyetli yapılmış bir şey olduğuna da inanmıyorum. Hepsi duyar. Hepsi. Herkes çözdü. Ya biz şimdi örnek veriyorum. Bir şey yaparız burada kendi aramızda. Deriz ki İzmir'e yardım yapıyoruz. Bugün gelen bağışlar. Ben cebimden bu kadar atacağım. İsteyen de atar, onu da göndereceğim derim. Misal ben yaparım bunu. Sessiz sessiz. Yine de hafif teşvik edeceğim. Ama nedir kitleye? Bugün toplanın. Ya çok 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 çok. Beni yoruyor artık bunlar. Takip etmesi de yoruyor. Duyarın her şekli beni yoruyor. Yani her şeyden o kadar duyar kasılabilir ki, anladınız mı? Her şeyden duyar kasılabilecek bir pozisyona geldi ülke. Ve ben artık e, bu duyar kasma kapışmasının içinde olmak istemiyorum. Sen Atatürk'le ilgili hikaye mi attın? Ben Atatürk'le ilgili post atarım, tamam mı? Post atarım, daha e, Atatürkçü olduğumu düşünürler ama beş dakika sonra hayatıma devam ederim. dokuzu beş geçe değil mi? Tamam, on geçe benim. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Saygı gerçekten öğretilen bir şey olduğunu düşünüyorum. Ee, sevgi gerçekten çok nadir bir duygudur. Sevgiyi herkese karşı hissedemezsiniz. Mesela ben e, ilk Bobo bu eve geldiğinde köpek, e, Habibe'nin ablasının köpeği, sevemedim. Sevmek için belli doneler bir araya geldi. Nasıl sevdim mesela köpeği? Bir gün çok sinirli bir şekilde yayından aşağı indim. Bir baktım sinirli olduğumu anladı köpek. Beni yalamaya başladı. Normalde beni hiç yalamaz. Şimdi köpek sinirli olup an, sinirli olduğumu anlayıp beni yalayınca ben o köpeğe bir sevgi duymaya başladım. Şimdi mesela diyorum ki özlemeye başladım Bobo'yu diyorum. Bu sevgidir. Yani bu zorundalık değildir. Ama ben mesela o dönemde sabah kalkar kalkmaz Bobo'yu gezdirirdim. Gece saat dört de olsa beş de olsa Bobo'yu gezdirirdim. Niye? Çünkü o hayvanın tek başına kakaya gideceğim ben deme şansı olmadığı için bunu yapıyordum. Ama sevgi ne zaman geldi? Karşılıklı bir şey yaşadıktan sonra ya da örnek veriyorum o bağı hissettikten sonra, o hayvanın masum duygusunu hissettikten sonra. Ama saygıyı öğrenmemişse bir insan sevgiye asla kavuşamıyor abi. Önce saygı. Nereni yaladı? Mervan'ı banlayın abi. Chatte. Aptal herif ya. Bak mesela saygısızlık, iki tane saygısızlık örneği vereceğim size. Siz şimdi burada düşünün. Deyin ki ben mi saygısızım, karşıdaki insan mı saygısız? İki tane saygısızlık örneği vereceğim. Biliyorsunuz Habbe yengeniz hamile.
üç ayımızı da geçtik. Geçen aylarda birinde McDonald's'a girdik. Marka ismi de veriyorum. Sıkıntı yok. Girdik abi. Biz normalde oradan sadece ee, şey alacaktık. Neydi onun ismi? Tarçınlı marçinli oluyor ya böyle donut. Tarçınlı donut alacağız. Kadın dedi ki beyefendi dedi, donut dedi. Soğuk yenmiyor. Çok buzlukta, fırına atmamı bekler misiniz? Bekleriz dedik. Tam donut'ı beklerken ben dedim ki ben bir tane dondurma istiyorum. Donut çıkınca dedim. Kadın tamam dedi. O sırada da Habbe dedi ki aşkım bir tane menü almak istiyorum dedi. Hani eve gidince yemek için bir tane tavuk menü almak istiyorum dedi. Tamam dedik. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Olay şu. Donut yok ortada da. Siparişi verir gelmez kadının biri çıkarttı bana dondurmayı verdi. Daha hiçbir siparişimiz hazır değil. Dondurmayı elimden tutuyorum böyle dondurmayı. Akmaya başladı. Diyeceksiniz ki niye yemiyorsunuz? Maske var ağzında, içerideyiz. Ve yan tarafta hemen herkes yemek yiyor maskesiz bir şekilde. Maskeyi çıkarttım elime dondurma yalayınca dondurmayı yemeye başladım. Aradan on dakika geçti. Dondurmanın son iki ısırığı kalmış. Bir tane kadın geldi bana dedi ki lütfen dedi maskenizi takar mısınız beyefendi dedi. Dedim dondurma yiyorum. E dedi burada yemek yemek de yasak yalnız. Pardon dedim, nerede yazıyor burada yemek yasak oldu? Yani yazmıyor da biz öyle biliyoruz. Peki dedim bu dondurmayı dedim on dakika sonra hazırlanacak şeyden sonra niye verdin elime dedim. Bakıyor böyle suratıma. Sırf beni tanıyor. İşgüzarlık olsun diye bana bir şey söylemek için gelmiş diyor ki maskenizi takar mısınız? Hani ben seni sevmiyorum, çok da siklemiyorum, tamam mı? Ünlü olman, YouTube olman umurumda değil, o maskeni tak. Ya aptal, bir adım arkamda kadın yemek yiyor. Maske mi takacak yemek ya? E ben dondurma yiyorum. Maske mi takayım dondurma yerken? Böyle mi sokayım dondurmayı ağzıma? Bu bir saygısızlıktır. Bir örnek daha vereyim. Çok benzer. Daha dün yaşadık arkadaşlar. Bu olay dün yaşadık. Abi Habibe'nin çamaşır alması gerekiyor kendine. Çamaşır alırken ben oraya girmeyi sevmiyorum, tamam mı? Dedim ki şurada dedim biraz bekleyeyim. Abi beklediğim yerde öyle bir yer ki yol geçen anı gibi. Kafamı saklıyorum filan ama tanıyan takipçiler çıkıyor, tamam mı? Takipçi gelince ne yapabilirsin abi? Fotoğraf çektirelim derse fotoğraf çektirirsin. Onun dışında çok samimi olmazsın ki enseye şaplak olma iki dakikada. Benim tezim bu yönde. Takipçiler geliyor abi. Takipçi gelirken ben de tabii kardeşim diyorum. Fotoğraf çektiriyoruz. Maskeyi çıkartıyorum. Geliyor. Geliyor fotoğraf çektiriyoruz. Maskeyi indiriyorum, takıyorum. Geliyor. Aradan beş dakika geçti. Sıra oluştu abi. Sıra oluştu. Fotoğraf çekilmek istiyor insanlar. Çok da nazik. Bildiğin sıraya girdiler. Ben de orada zaten işim yok. Karımı bekliyorum. Yani fotoğraf çekilmeye en müsait zaman. Evime gelmemiş. Beni rahatsız etmiyor. Sıraya girmişler. Fotoğraf çekiliyorlar benimle.
Zaten karımı bekleyeceğim. Acelem de yok. En son fotoğraf çekilirken şunu yapmaktan yoruldum. Şunu indirdim. Fotoğraf çekiyorum. Fotoğraf çekiliyorum. Gidiyor herkes. Güvenliğin biri geldi dedi ki beyefendi maskenizi takar mısınız dedi. Beyefendi dedi mi dedi. Barış Bey dedi maskenizi takar mısınız dedi. Dedim, fotoğraf çekiliyorum dedim. Hani sen fotoğrafta bir ünlüyle fotoğraf çekilirken maskesi olsun mu istersin ağzında? Ya şimdi ya oraya toplatma o sırayı, ya bana de ki ne oluyor kardeşim burada de, ya da hiçbir şey demedim. Arkadaşlar dedim maskeyi kapattım dağılın dedim, fotoğraf çekilmek yasakmış dedim. Çok sakinim bak, hala relakslığımı koruyorum. Dedim ki ben burada bekleyemeyeceğim, insanlar sıra oluyor. Gideyim dedim şu Starbucks'tan kahve alayım geleyim. Ne kadar da hiç sinirlenmedim. Karıma kredi kartımı verdim. Dedim al aşkım siz alışverişinizi yapın. Ben dedim Starbucks'tan size kahve yaptıracağım. Starbucks'a girdim. Maskem takılı. Hiçbir şekilde açık değil. Sıraya girdim. Merhabalar dedim. Kut, işte paket yaptıracağım dedim. Söylüyorum tek tek. Buraya ne yazalım Barış Bey? Buraya ne yazalım Barış Bey dedi. Kız beni tanıdı. Kız tanıyınca ben de şey yaptım işte. Parayla uğraşmak istemedim. Dört tane kahve aldım. Bir Erdem'e, bir de bir Habbe. Biri bana yazdırdım. Bir de dedim ki şu yüz liraya tamamlamak için dört tane waffle aldım. doksan altı doksan yedi lira tutuyor. Bıraktım para üstünü. Yan tarafa geçtim, bekliyorum. Hani orada sıra yapmayayım diye, tamam mı? Maskemi taktım, bekliyorum. Telefonla uğraşıyorum. Hani kimse fotoğraf çekilmeye gelmesin modundayım. Biraz böyle gergin duruyorum ki az önce bir sıkıntı yaşamışım. Sonra birisi böyle bakınıyor etrafa, elinde bir poşet. Dedim Barış Bey mi dedim. Kadın hala etrafa bakıyor. Maskemi çıkarttım. Barış Bey mi dedim. Evet dedi. Dedim waffle'lar eksik. Hanım beyefendi ne dedi bana biliyor musun? Beyefendi maskenizi takar mısınız dedi. Aynen bu surat ifadesi bak. Kadın beni anlamadığı için maskeyi çıkarttım. Barış Bey mi dedim. Evet dedi. Waffle'ları koymamışsınız dedim. Beyefendi maskeyi takar mısınız dedi. Artık ben de cinlerim tepeme çıktı. Aynen hareketi gösteriyorum. Bu benim kutum ya. Kutum. Çıkarttım böyle kutunun içinden. Waffle'ları koymamışsınız dedim. Amına kodumu şimdi küfür edeceğim. Şurada bak size yemin ediyorum bir buçuk adım, bir buçuk metre falan değil, bir buçuk adım. Yani seksen santim yanımda millet ayak ayak üstüne atmış <laughs> diye kahve içiyor. Kahve içerken maske takamayacak. yetmiş santim, seksen santim. Suratına bakıp anlaşmaya çalışıyorum. Nezaketen maskeyi indirdim. Geri zekalı anlamıyor diye. Bana maskeni takar mısın diyor. Ver waffle'ımı siktir olup gideceğim zaten. Orada bile oturmayacağım amına koyayım. İnat değil mi? Çıkarttım kutudan üstünde Barış yazan şey. Aldım elime kahveyi.
Waffle'ları koymamışsın dedim. İçince bir şey demiyorlar. İçince sorun yok amına koyayım ama şu şurada durduğu zaman sorun var. Bak. Bu sorun. Bu sorun değil. Aldım kahvemi elime. Waffle'ları koymamışsın dedim. Ananı sikeyim dedi, adam bug'ımı buldu dedi. Net böyle düşündü bak. Ha siktir, bug'ımı buldu dedi. Tamam dedi beyefendi, gidiyorum waffle'ları getiriyorum dedi. Waffle'ları getirdi koydu. Kahvemi içe içe çıktım. Takmadım maskeyi. Sinir krizi geçirttirecek bana. İnanılmaz. İnanılmaz ya. Ya bu kadar saygısızlık olur mu? Kasadaki kız beni tanıdı. Ben de ona para üstü bahşiş bıraktım diye beni sikecek etti o da. Sikimde değilsin tamam mı? Takar mısın maskeni yapıyor bana böyle. Surat ifadesini görseniz tokadı yapıştırmıştınız yani. Kadına şiddet hayır diyor ya, buna değil. O bu değil yani. O kadın bu kadın değil. Bu şirret. Bu saygısız. Hiçbir şey öğrenmemiş hayatında. Sadece kraldan çok kralcılık. Şu ya, ya yanımda ya şurada kızlar böyle ah. Kahveleri de bitmiş amına koyayım. Biteli on dakika falan olmuş. Ya ben on dakikadır kahve bekliyorum. Şu moddalar telefonla. Bak. Kahve içmeden maskesiz oturuyorlar. Bana takıyor. Ve anlamadığın için açıyorum maskeyi. Maskem buramda buramda. Şöyle yaptım maskeyi. Buna böyle yapacaksın. Böyle yapacaksın. Aynen bu şekil yapacaksın. Yani alacaksın o kahveyi. Çıkartacaksın kutudan ha. Hı. Waffle'ımı koy diyeceksin buna. Bunu alınca bug'ını buluyorsun. Böyle kalıyor. Ya güvenlik. Oraya insanlar dizilmiş. Desene. Kardeşim buraya dizilmeyin bakın korona var. Gelmiş bana maskeni tak diyor. Maskemi takıp fotoğraf çekilmeye devam mı edeyim? İçerideki kadın yan tarafta kahveleri biteli on dakika olmuş. İki tane kız kikir diyor. Orada onlar uyarmıyor. Gelmiş beni uyarıyor. Anlaşmak için suratına baktığımda. Ya bu tarz insanlar saygıyı öğrenemez artık bu saatten sonra. Bu insanlar saygısız. Şimdi ben bu adama nasıl sevgiyi mevgiyi öğreteyim yani? Saygısız işte bu. <laughs> Önce kendine saygı duyacaksın abi. Ezbere konuşmayacaksın. Ezbere hareket etmeyeceksin. Her şekilde ezbere hareket edilmez. Hayatta bazı şeyleri de planlı programlı yapacaksın. Gözlemleyerek yapacaksın. Bak aynısı sene iki bin on ikide başıma geldi. Sene iki bin on iki.
Kıbrıs'tan dönüyorum. Birinci sömestrım bitmiş. Şey, ikinci yılımın ilk sömestri bitmiş. Üniversiteden dönüyorum. Benim de bir arkadaşım var. Arkadaşımın ismi Onur. Menisküsü var ayağında. Biliyorum. Sorunlu ayağı çocuğun. Çok fazla oturamıyor. Abi uçak inişe geçti. Yavaş yavaş gidiyor uçak böyle. Park yeri arıyor. O sürede normalde yedi dakikadır, sekiz dakikadır, on dakika oldu. Aynen çocuk şöyle yaptı bak. Size yemin ediyorum. Sadece yaptığı olay şuydu. Kalktı ayağa. Şöyle bir gerildi. Ot- oturacak tamam mı? Geri böyle şey yap. Oturma pozisyonuna geçecekti. Hostes döndü buna şey dedi. Beyefendi oturur musunuz lütfen? Uçak daha durmadı. Aradan sekiz saniye geçti. Dınk. Herkes ayaklanmaya başladı. Uçak hala hareket eder ve hani o artık kemer çıkartabilirsin ikazı vardır ya. Uçak hala hareket ediyor ama kemer çıkarma ikazı verdiği için pilot herkes artık eşyalarını toplamaya falan başlıyor. Dedim ki hostese, hadi dedim uçak şu an durmadı. Otursana dedim herkese. Ne diyor biliyor musun? Beyefendi diyor, şimdi siz diyor uçak hareket ederken kafanızı vursanız düşseniz daha mı iyi diyor. Dedim ki uçak hareket etmiyor mu şu anda? Oturtur musun herkesi lütfen? Adamı uyardın adam. Menisküs bir buçuk saat oturmuş zaten böyle esnemek için kalkmış geri oturmuş. Uyarıyorsun. Uçak daha durmadı. Bu insanların hepsini uyarabilir misin abi? Yok. Ya algı yok. Kafa basmıyor. Ben onun kafasındaki şu amına kodumun ekonomisine bakıyorum yine. Orospu Sude o da business class'a bakıyor. Kafa bu amına koyayım. Yemin ederim kafa bu. Bazen sipariş veriyorsun ya. Direkt şunu düşünüyor adam. Bu bana bahşiş vermez amına koyayım. He. Aynı kafa kanka. Biz ekonomideyiz, öğrenciyiz. Siktir et uyar şu yavşağı diyor. O da arkada Kıbrıs'a böyle iki gün gelip kumar oynayıp karı çarpmaya gelen adamlara beyefendi çekerler. Bizim gibi gelecek vadeden öğrencilere oturur musunuz daha uçak durmadı. Hadi oturt hepsini şimdi. Uçak daha durmadı. Oturtamaz. Saygısız bu insan. Net saygısız. Saygı denen bir kelimenin haber, yani haberdar değil. Tek düşündüğü business'ta çalışan Sude. Tek düşündüğü. Oh rahatladım. Oh, çok şükür. Oh. Oh. Oh, bazen yapmam lazım böyle biliyor musunuz? İnanılmaz.